Sayın Başkan, öncelikle Bursa'ya hoş geldiniz. Bursa'dan start verdiniz. Acaba Bursa'dan start vermenizin nedeni nedir?
Bursa sanayinin başkenti, Bursa atalarımızın, dedelerimizin, ecdatlarımızın başkenti. Ben Bursa'nın bereketine, Bursa'nın güzelliğine inanıyorum. Bursa'daki yurttaşlarımın hiçbir siyasi parti fark gözetmeden sıcak karşılamalarını da görüyorum. Çok teşekkür ediyorum. Türkiye'de Türkiye Değişim Partisi herkesi kucaklayacak olan bir parti. Kırgınlıkları, dargınlıkları ortadan kaldıracak olan bir parti. Artık sağ ve sol demiyoruz. Sağdaki soldaki vatandaşlarımıza saygı duyuyoruz. Ama ben insanım diyen herkesi Türkiye Değişim Partimize bekliyoruz. Biz sağ elimizle sol elimizi birleştiriyoruz. Sağın ve solun tek elini artık yıkıyoruz. Ben insanım diyen herkesle beraberiz. Türkiye Değişim Partimiz Atatürk ilkelerine bağlı, Cumhuriyet'in değerlerini geliştirerek koruyan, örflerimize, törelerimize saygılı, evrensel hukuk kurallarına bağlı, üretimi destekleyen, alın teri ve emeğin hakkını veren Türkiye'nin en demokratik inşallah kitle partisi olacak.
Sayın Genel Başkan, şimdi ittifaklar söz konusu. Siz bu ittifaklar konusunda görüşmeleriniz var mıdır? Biraz erken olmasına rağmen bu soruyu soruyorum ama.
Bizim ittifaklar konusunda görüşmelerimiz var. Biz bu görüşmelerimizi tamamen milletimizle beraber yapıyoruz. Bizim ilk turda kesinlikle bir ittifak olayını doğru bulmuyoruz. Biz ilk turda Türkiye Değişim Partisi olarak Bismillah diyerek kendi oylarımızla gireceğiz. Belki biz ilk turda öylesine toplumu kucaklayan, bütün milletimizle beraber olan öyle bir aday çıkaracağız ki belki ilk turda Allah'ım izin verirse ülkemizi yönetme fırsatını yurttaşlarımız bize verecek. Biz birinci turda kamplaşma olmasını arzu etmiyoruz. O ittifakta, bu ittifakta milletlerimizi oraya sıkıştırmak istemiyoruz. Bizim Türkiye Değişim Partisi'ne verilen her oy gençlerin emeğidir. Her oy tarlalardır. Her oy tarlalardaki başak tanesidir. Onun için bizim oylarımız alın teri ve emektir. Bizim oylarımız kıymetlidir. Bizim oylarımız Ahmet'in Mehmet'in havuzuna girmez. Bizim oylarımız oralara sığmaz. Bizim oylarımız kıymetlidir. Bizim oylarımız yürektir. Bize verilen oylar da bizim namusumuzdur. Biz o namusumuzu ilk turda korumakla mükellefiz ve biz ilk turda kendi Cumhurbaşkanı adayımızı çıkararak o seçimlere gireceğiz. Bunun kararını da Türkiye Değişim Partimizin yetkili kurulları verecek.
Efendim, yolunuz açık olsun. Teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de Bursa'da bugün İktidar Hazırlık Merkezi'ni açmaktan son derece mutluyum. Yanlış anlaşılmasın. Bursa'da biz bir il binası açmadık. İktidar Hazırlık Merkezi açtık. Bu parti bu İktidar Hazırlık Merkezi'nde sevgi var, birlik var, beraberlik var, bayrak var ve toprak var. Bayrak ve hudut ve bayrak birliğinde evet diyen bütün yurttaşlarımızı inşallah Türkiye Değişim Partimize bekliyoruz.
Teşekkürler Sayın Başkan.
Hadi, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Başkanım, bir resim alabilir miyim?